Herkese selam arkadaşlar. Bugün kendi okulumdayız. Şimdi ben üçüncü sınıfım genellikle. Şimdi sınıfımı göstereceğim. Koridor. Heh, burası üçüncü sınıf. İleride de dört. Hadi bakalım. Üçü. Bizim sınıf. Şunlardan hangisi biz benim yorumlara yazın. Öğrendiklerimiz şey çok ödev vermiş <laughs> hocam. Bu da bizim günlük programımız. Yemek listesi. Fotokopi. Aa, bu bizim sınıftaki Hilan'ın hırkasına benzemiyor mu? Neyse onu boş verelim. Şimdi bu sınıftan benim şimdi dolabımı göstereceğim. Halkalarımız. Benim dolabım Stitch. Ee, okulu gezdireceğim en sonunda. Burası, orada sadece dörtler var. Burada bizi İngilizce öğrendiriyor. School. Evet. Yine devam ediyoruz. Bu okul biraz saçma arkadaşlar. Burada Çanakkale'yi öğreniyoruz. Bakın buradan öğrenebilirsiniz. Şöyle okuyabilirsiniz ama karışık oluyor. Şimdi burası, burada bir ve ikiler var. Orada ise müdür yardımcıları var. O ne lan? Şu kapibaraya benzemiş. Geri dönelim buraya. Mola verebilirdik. Şimdi burada futbol. Bak. <laughs> Nerede yazıyor burada? Bir buraya bakalım. Bu ne? Ne biçim ne biçim? <laughs> dört D sınıfı. Oğlum. Yemek saçma. Bizim şurası görünüyor. <clears throat> Oğlum basketbol mu oynuyorsun, yer mi düşüyorsun? Hangisi? Şimdi bugün aslında okulumu tanıtırdım. Görüşürüz.